Futbol bir taktik oyunu olduğu kadar taktiğin hiçbir anlam ifade etmediği anlarda yaşanıyor. İşte bugün hazırladığımız videoyla taktiklerin işlevsiz hale geldiği anlardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Futbolcular sahaya genelde teknik direktörlerin verdikleri taktikleri uygulamak için çıkarlar. Ama eğer bu taktik bir şekilde bozulursa o zaman açık verirler ve çoğu kez gol yerler. Şimdi izleyeceğiniz maç da buna örnek olarak verilebilir. Genç futbolcu Eden Hazard'da sıra. Yıldız futbolcu rakiplerine çalım ata ata ceza sahasına girmiş ve sonrasında da güzel bir gol atmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Sırada Paris Saint-Germain'li futbolcular Neymar'la Kurzawa var. İki yıldız futbolcu korner atışıyla rakibin planlarını alt üst etmişler. Real Madrid'li Benzema kendisine yakın markajı alan 3 rakibini bu şekilde etkisiz hale getirmiş. Mutlaka maç öncesi Atletikolu futbolcular Benzema için ekstra önlem almaya karar vermişler. Ancak bu pek de oyuna yansıtılamamış. Brezilyalı genç futbolcu Neymar'da sıra. Yıldız futbolcu orta sahadan aldığı topla hızlı bir şekilde ilerlemiş ve attığı bu golle rakibine zor anlar yaşatmış. Takımların taktiklerini etkisiz hale getiren futbolculardan bahsettiğimiz videomuzda yıldız futbolcu Messi'den bahsetmezsek olmaz. Messi, Real Madrid savunma hattını işte böyle etkisiz hale getirmiş. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Lionel Messi'den sonra sıra Cristiano Ronaldo'da. Gelmiş geçmiş dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Ronaldo da rakiplerin planlarını alt üst etmede çok başarılı. Şimdi izlediğiniz pozisyonsa buna güzel bir örnek olabilir. Rakibin planlarını, taktiklerini alt üst eden bir diğer pozisyonda sıra. Kontra atağa çıkan takım rakibini hazırlıksız yakalamış ve golü atmayı başarmışlar. Gareth Bale'in sahneye çıktığı maçta sıra. Yıldız futbolcu tek başına kontra atağa çıkmış ve sonunda bu müthiş golü atmayı başarmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan tekrar izleyelim.
Futbolu güzelleştiren anlardan bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada Manchester United'da Rashford ve Pogba'nın inanılmaz uyumu var. Rakibin boşluğunu değerlendirmeyi çok iyi başaran Marcelo yine çıktığı bir maçta rakibini gafil avlamış ve takım arkadaşına asist yaparak gol atılmasını sağlamış. Bir diğer futbol şölenindeyiz. Genç futbolcu önüne çıkan rakiplerini teker teker geçip müthiş bir asist yapmış. İşte futbolu daha güzel bir spor haline getiren o anlar. Yıldız futbolcu Messi'nin bir diğer mucizevi anındayız. Atletico Madrid'li futbolcuları yıldız futbolcu tek başına gerisinde bırakmış. Bildiğiniz gibi takımlar genelde Messi'yi durdurmak için ekstra taktikler yaparlar. Ancak şimdi izlediğiniz maçta bu taktikler pek işe yaramamış gibi, öyle değil mi? Barcelona'ya karşı oynamak çok zor. Çünkü Barcelona yapılacak en küçük hatayı bile affetmiyor ve golünü atmayı başarıyor. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerse buna güzel bir örnek olabilir. Borussia Dortmund'da Bayern Münih karşı karşıya. Ancak Borussia Dortmund güçlü rakibinin taktiklerini alt üst edip golü atmayı başarmış. Videomuzun en güzel gollerinden birinde sıra. Rakibinse bu gol karşısında yapacak hiçbir şey yok, öyle değil mi? Yıldız futbolcu Messi ile videomuza devam ediyoruz. Rakibin boşluğunu iyi değerlendiren yıldız futbolcu kaleye şut atmış ancak top kaleciden geri dönmüş. Ama Suarez geri dönen topa müthiş vurarak gol atmayı başarmış. Gelin bu güzel pozisyonu farklı bir açıdan tekrar izleyelim. Bu ters ayağa kimsenin yapacak bir şey yok. Zaten ters ayakta yapılan asist sonrasında futbolcu ağları havalandırmış. Rakipse tüm olanları izlemekle yetinmiş. Yine rakibin hatasını bulup değerlendiren bir takımdan bahsedeceğiz. İşte izleyenlere gerçek bir futbol şöleni yaşatan o anlar. Gelin bu güzel golü ve öncesini farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Rakibin çaresiz kaldığı bir diğer anda sıra. Bu gol de videomuzda olmayı hak ediyor, öyle değil mi?
Yıldız futbolcuyu durdurmak imkansız. Kendi yarı sahasından topu alan futbolcu önüne çıkan rakiplerine teker teker çalım atarak golünü atmayı başarmış. Dünyanın en iyi futbolcularından biri olarak gösterilen Eden Hazard yine ismine yakışır bir gol atmış. Karşısına çıkan rakiplerine çalım atan yıldız futbolcu daha sonra güzel bir gol atmış. Madrid derbisinde sıra. Real Madrid'li futbolcular oynadıkları futbolla Atletico Madrid'in taktiklerini alt üst edip güzel bir gol atmışlar. Kontra atağa çıkan Real Madrid rakibinin dengelerini alt üst etmiş. Kendi ceza sahasından topu alan futbolcu hızlı ve kararlı adımlarla gole doğru ilerlemiş. Yine güzel bir gol izleyeceksiniz. Orta sahadan topu alan futbolcu Barça defansını dengesiz yakalamış ve sonrasında golünü atmayı başarmış. Şimdi ise izleyenlere futbol şöleni yaşatacak bir diğer pozisyondan bahsedeceğiz. Real Madrid'li futbolcu Carvajal rakibinin ayağından topu alır almaz tek başına atağa kalkmış ve güzel bir gol atmış. Yetenekli ve tecrübeli futbolcu Robben'le videomuza devam ediyoruz. Yıldız futbolcu ismine yakışır bir gol atmayı başarmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Bugünkü videomuzda yıldız futbolcu Messi'den biraz fazla bahsedeceğiz. Çünkü herkesin de çok iyi bildiği gibi Messi, rakiplerinin planlarını ve taktiklerini etkisizleştirme konusunda çok başarılı. Bu pozisyonsa buna güzel bir örnek olabilir. Videomuzda olmayı sonuna kadar hak eden bir diğer pozisyondayız. Gelin Borussia Dortmund'lu futbolcunun attığı bu güzel golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Neymar, Dani Alves ortaklığında sıra. İki yıldız futbolcu birlikte rakibin tüm taktiklerini etkisiz hale getirmişler. İşte izleyenlere futbol şöleni yaşatan o anlar. Güzel goller izlemeye devam ediyoruz. Bu müthiş gol karşısında ne kalecinin ne de defans oyuncularının yapacak hiçbir şeyi kalmamış. Takımların taktiklerinin işlevsiz hale geldiği mucizevi anlardan bir diğerinde sıra. Bu pozisyonda da rakip takım futbolcularının yapacak hiçbir şeyi kalmamış. Futbolu güzelleştiren bir diğer güzel pozisyonda sıra. Ara pas veren futbolcu takım arkadaşına müthiş bir asist yapmış. Rakibin ayağından zorla topu alan futbolcu önüne çıkan rakipleri teker teker çalımlayarak takımının güzel bir gol atmasını sağlamış.
Peki bu pozisyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de Atletico Madrid rakibinin planlarını alt üst etmemiş mi? Sırada tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz güzel bir gol var. Gelin Eden Hazard'ın attığı bu güzel golü farklı açılardan tekrar izleyelim. Videomuzun belki de en güzel pası ve asistinde sıra. Topa müthiş bir falso veren futbolcunun atılan bu golde büyük emeği var. Yine güzel bir paslaşma ve sonrasında atılan müthiş bir gol. Futbolu güzelleştiren Griezmann'ın bu güzel golü ve öncesini gelin farklı açılardan tekrar izleyelim. Kontra atağa çıkan takım rakibi eksik yakalayınca güzel ve rahat bir gol atmayı başarmış. Bu asist ve gole de defans oyuncularının ve kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Öyle değil mi?